Gamze, Gamze. Buraya yatak almaya gidiyorum. Tamam mı? Bay bay. Selam herkese, Erşah Kahraman İngiltere'den bildiriyor. <laughs> Bir yere vurmadan yapmam lazım bu işi. Bugün ne yapıyoruz? Karavana devam ediyoruz ama karavana devam ederken bir yatak aldık şeyden, auction'dan, bir açık arttırmadan. Beraber onu almaya gidelim, hem de İngiltere'de yeni normal neymiş biraz da onu görelim. K A H R A M A N two one six seven, I think.
Mattress, yeah?
Yes, please. That's it. Can you check my card?
Yep.
Cheers. Hoppa. Thank you. Malzeme bu. Bakalım nasıl yerleştireceğiz şimdi. Hadi bakalım. Hoppa. Fuh. Okey. Arkayı çeyrek görüyorum ama önemli değil. Yanlardan bakarım. Bunu almamın sebebi şu. Bunun piyasa fiyatı iki yüz yirmi iki yüz elli pound civarında filandı. Bakınız, brand new, yeni malzeme, çatır çatır. yetmiş dokuz pound'a aldık. Üçte bir fiyatına. Ne yapayım ya, bu kadar yol yapmaya değer. Buraya kadar gelmişken hadi gelin size birazcık da Saint Neots gezdireyim. Berber sırası. Burası Saint Neots meydanı. Tabii pandemiden dolayı artık kalabalık. Ben buraya en son geldiğimde burada bir pazar falan filan durumu vardı. O Pazar zamanı da burası coşuyor. Saint küçük bir kasaba Cambridge bölgesinde. Ee, hatta Cambridge'in kendisine, Cambridge şehrinin kendisine on sekiz bin uzaklıkta otuz bin nüfusu olan bir yer. Ee, bin yıllık bir geçmişi varmış, sizin için baktım. Ama İngiltere için muazzam bir <laughs> özelliği var mı derseniz pek bir şey yok ama güzel yani. Bu sayede de şeyi görmüş oluyoruz. Ee, pandemiden sonra, bu olaylardan sonra hani insanların dışarılardaki gezme alışkanlıkları nasıl değişmiş onu görüyoruz. Şunu söyleyebilirim ki insancıklar biraz az geziyorlar. Yani belli ve şey yani o beklediğim bir kalabalık durum yok ama arabalar çok fazla. Yani her zaman olduğu gibi ee, pandemi nedeniyle bir rahatlama olduğu anda herkes yola çıkıyor. Herkes yola çıkıyorsa hadi biz de dönelim. Ve yatağımız yerine geldi. Bakıyoruz. Muazzam. Aa. Gamze. Köşesini unuttuk tatlım.
Bir fikrim var.
Oo, o zaman çok yakında. Nasıl hayatım?
İyi.
Rahat mı?
Çok güzel.
Orada siz yatacaksınız çünkü biliyorsun burası seninle oğlanın yeri.
<laughs> Poyraz çok heyecanlı.
<laughs> Sakal nedir ya? Uzadı uzadı. Çok uzadı. İşte budur kardeşim. Okey okey. Proje devam eder. Bakalım şimdi ne yapacağız? Şimdi şurayı halledeceğiz. Şu kapak kısmını. Yani aslında kapak bittiği zaman şöyle bir şey olacak. Ratam. Tahmin ediyorum ki nasıl yaptığımızı da görmek istersiniz diye düşünüyorum. Buyursunlar. Şimdi şu deliklerin fıtır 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 kısımları için gidip bir uç alacağız. O uçla beraber bir de oraları o şeyleri küçük küçük kısımları var ya, o küçük böyle püntik püntik çümçük çümçük ha, o kısımları yok etmek için. Hadi bakalım.
And it's a ticket talking Mazda for the biggest. That's a comma and a comma and a comma. Gotta get it. I've been comma and a comma and a comma. Gotta get it, get it, get it, get it. Comma and a comma. Gotta get it.
Get it, and it's a ticket. Talking Mazda for the biggest. That's a comma and a comma and a comma. Gotta get it.
Bak şimdi size İngiltere'deki yeni düzende nasıl collection, nasıl gidip işte malı alıyorsun onu göstereyim bir de.
Comma and a comma and a comma. Gotta get it, get it, get it, get it. Comma and a comma. Gotta get it, get it.
Evet. Aldım. Dur bakayım, alet şurada. Şunlarla törpüleyeceğiz bakalım. Güzel. Güzel bir alete benziyor. Merhaba, uç aldım. Lazım mı? <laughs> Tatam! Evet, bu şekil. Nasıl çalışacak? Bakınız burası gergin şu an. Daha da gereceğiz işte artık onu ayarlayacak, Gamze ayarlayacak. Küçük bir şey almak istediğim zaman buradan açıyoruz. Böyle küçük bir şeyi alıyoruz, çıkartıyoruz. Ya da büyük bir şeyse bundan araları biraz daha geniş. Buradan açıyoruz. Tava mava falan filan alıyoruz, bırakıyoruz gene. Şunları da kenarlara tutturduğumuz zaman Gamze'yi ilk defa çağırdım görsün diye, bakalım ne diyecek. Bak bakalım.
Harika. <laughs> Çok güzel.
Kameranın farkındasın değil mi?
<laughs> Yok.
<laughs> Farkında olarak yaptı yapmadı. Farkında olmadan mı yaptın?
Bilmeden yaptım ya.
Aa. Çok şey fake bir tepki gibi olmadı mı ya? Vallahi söylemedim. Ne diyorsun karıcığım?
Çok güzel olmuş.
He?
Çok güzel.
Güzel değil mi? Ya bak nizami olmadı, bak açık söyleyeyim. Nizami olmadı ama oldu yani.
Yo, hiç belli değil ya.
Biraz tam böyle şeyi var.
Hoppa! Hayırlı işler, bol güneşler Gamzeciğim. Anlatır mısın bu nedir acaba?
Bu işte bizim koltuklarımızın kumaşı. Dırırırım.
Çok geometrik gördüm sizi Gamze Hanım.
Öyle geometrik.
Vay, bir gösterir misin şimdi ne yapacağınızı bize?
Gördüğünüz gibi sizin için burada örnek koltuğu burada şekillendirdim, şemalandırdım.
Sazaniye gelmedi. Gel beraber hadi. Sazaniye gelmedi. Kalk anne, devam etsin, koş.
Şimdi koltukları kaplamak istedik tabii. Fakat e, gönderdiğimiz, pandemiden dolayı gönderdiğimiz şeyler, e, döşemeciler bize geri dönmediler. Nedendir bilinmez. Ve bir de çok pahalı.
Çok pahalı.
Biz de şöyle bir yöntem bulduk. Şunlar böyle e, çamaşır, e, ne denir? Çarşaf sabitleyiciler. Bir de yüzü var bunun böyle. Bunlardan aldık. Deneme yapacağım şimdi. E, dikiş dikmek isterdim ama maalesef dikemiyorum.
Bu şekil olacak işte ya. Koy. Daha öbürsünün zaten detayını detaylı olarak çekeriz sonra.
İşte böyle bir koltuğumuz olacak.
Nasıl olacak? Şöyle.
Şöyle olacak.
Peki bir şey soracağım. Bu
Gerdirmeyi planlıyorum. İnşallah olur.
bu proje tutacak mı, emin miyiz?
Ya İstanbul'a gidene kadar böyle.
İstanbul'da.
İstanbul'da artık bir döşemecinin ellerinden öpecek.
Bir şey soracağım. Şurandaki neymiş ya?
Bu neymiş ya?
Krem sürmüşsün. Bak ne aldım. Şöyle göstereyim. Ne işe yaradığını da göstereceğim bir dakika. Buyurun, buyursunlar. Hemen ne işe yaradığını da göstereyim size. Bak şimdi. Şuradaki ayak var ya. Görebiliyor musunuz? Bak bu ayak normal olarak şuraya oturuyor, tamam mı? Ama bunu koyduğunuz zaman bunun üzerine oturuyor. Onun üzerine oturunca peki ne oluyor? Tabii ki daha daha böyle şey yumuşak toprağa falan da toprağın içine girmemiş oluyor. Girmeyince siz de saplanmamış oluyorsunuz. Muazzam. dört tane vardı bu pakette. Ne kadar verdim? yirmi dört doksan verdim. Bugünlük de bölümün sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Kanala abone değilseniz ya da karavan videolarından hoşlanıyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Nereye attık lan bunu? yirmi dört pound verdim, yanlış olmasın.